Ayşe Hanım merhaba. Doktor Ertan Cevizci ben. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
5 haftalık hamile olduğunuzu bize duyurdu. Öncelikle bu güzel habere çok sevindiğimizi, ekip olarak çok mutlu olduğumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu süreci bana bir kısaca özetler misiniz Ayşe Hanım?
2 sene sonra olmayınca bir şüphelendik. Benim sol yumurtam hiç çalışmıyor, sağ yumurtam da tembel olduğunu söylediler. Cevap alamayınca arkadaşım sizi tavsiye etti. O da 15 senelik evliydi, onun çocuğu olmuyordu. Bizim tahminimiz en az 6 ay sürer dedik. 2 aylık tedavi sürecinde pozitif cevap aldık.
Harika, çok güzel.
Evet, eşim bilmiyordu. Benim bir 11 günlük bir gecikmem oldu. Hissediyordum pozitif çıkacağını. Tam hastane çıkışında beni bekliyordu. Dayanamadım. Birden söyle beklemiyorduk gerçekten. Ben bile zar zor inandım. O hiç inanmadı.
Evet. Evet, ne güzel. Güzel bir anı olmuş. Umarım güzel, sağlıklı bir hamilelik sürecini geçiririz ve çocuğumuzu kucağımıza alırız.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam.
Umarım.